Yerli otomobilimiz TOGG'u, kendi İHA'larımızı, SİHA'larımızı, Akıncı'yı, milli tankımızı, milli helikopterimizi, milli silahlarımızı, milli denizaltılarımızı, milli muharip uçağımızı, eğitim ve destek uçağı Hürjet'i, insansız savaş uçağı Kızıl Elma'yı, yerli hava savunma sistemlerini, ilk istihbarat gemisi T C G Ufuk'u, dünyanın ilk SİHA gemisi T C G Anadolu'yu, yerli ve milli ilk gözlem uydumuz İmece'yi, organize sanayi bölgeleri, ilk sürü İHA gösterisi, sondaj gemileri, Karadeniz'de doğalgaz keşfini, doğalgazı bedava, Akkuyu nükleer santralini, Türk akımı, Mavi akımı, TANAP'ı, Bakü Tiflis Ceyhan boru hattını, Borkarbür üretim tesisini, iki buçuk milyon konutun dönüşümünü, en büyük sosyal konut hamlesini, deprem bölgesinde yeni konutlar, üç yüz altmış dokuz millet bahçesi, beş buçuk milyar fidan dikimi, ilk tohum gen bankasını, ilk milli botanik bahçesini, Yusufeli Barajı'nı, geri dönüşüm tesisleri, tersaneler, limanlar, Marmaray, Avrasya Tüneli'ni, hızlı trenler ağı, havaalanları, metrolar, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü'nü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü, Kuzey Marmara Otoyolu'nu, tüneller, modern bölünmüş yollar, dünyanın üçüncü deniz dolgulu havalimanını, milli elektrikli tren seti üretimini, devşehir hastaneleri, yerli aşı Turkovak'ı, yerli tıp cihazları, seksen bir ile ücretsiz kanser tarama merkezleri, zorunlu eğitim on iki yıl, ders kitaplarını ücretsiz, öğrencilere ücretsiz süt dağıtımı, öğrencilere tablet dağıtımı, okullara bilgisayar yardımı, okullara akıllı tahta dağıtımı, robotik ve kodlama atılımı, üniversiteler, stadyumlar, olimpik yüzme havuzları, modern adliye sarayları, İstanbul Finans Merkezi'ni, üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini, E Y T düzenlemesini, kamudaki sözleşmeli personeli kadrolu, asgari ücrete tarihi zam, memur maaşlarına artış, en büyük emekli aylığını yedi bin beş yüz lira, bayram ikramiyesini iki bin lira, elektrikte indirim, K D V'de indirim, gıda yardımı, yakacak yardımı, eğitim yardımı, barınma yardımı, fatura yardımı, en düşük engelli aylığını bin beş yüz doksan dört lira, evde bakım aylığını dört bin üç yüz otuz altı lira, yaşlı aylığını bin dokuz yüz doksan yedi lira, en düşük dul ve yetim aylığını dört bin yüz yirmi beş lira, evde sağlık hizmetlerini, yerli uzay hamlesini, Kutuplarda Araştırma Merkezi, Ayasofya'yı Tekrar Camii, Atatürk Kültür Merkezi'ni, Ankara C S O binasını, Ankara Resim Heykel Müzesi'ni, İstanbul Resim Heykel Müzesi'ni, Beyoğlu Atlas Sineması'nı, Beyoğlu Kültür Yolu'nu, yeni tiyatro sahneleri, binlerce yapının restorasyonunu, tarihi camilerin restorasyonunu, tarihi sinagogların restorasyonunu, tarihi kiliselerin restorasyonunu, Sümela Manastırı'nın restorasyonunu, Galata Kulesi'nin restorasyonunu, Rami Kütüphanesi'ni, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı, Türkiye Diplomasi Merkezi, İstanbul Tahıl Anlaşması'nı, K K T C ve Libya ile M E B anlaşmalarını yaptık. Hastane sayısı, M R cihazı sayısını, tomografi cihazı sayısını, diyaliz cihazı sayısını, hasta yatak sayısını, hekim sayısını, toplam sağlık çalışanı sayısını, hasta başına düşen hekim sayısını, eğitim ve sağlık harcamalarını, okuma yazma oranını, okullaşma oranını, öğrenci burslarını, öğretmen sayısını, kız çocuklarının okullaşma oranını, üniversite sayısını, yüksek öğretim yurt kapasitesini, yüksek öğretimde beslenme yardımını, spor tesisi sayısını, lisanslı sporcu sayısını, spor kulübü sayısını, yeşil alan miktarını, orman miktarını, milli park sayısını, su arıtma tesisi olan belediye oranını, ülke ekonomisini üç kat, ihracatı sekiz kat, Merkez Bankası döviz rezervlerini beş kat, asgari ücreti on beş kat, açılan iş yeri sayısını, turist sayısını, içme suyuna ulaşan insan sayısını, tarımsal üretimi, çiftçiye destekleri, halka sosyal destekleri, şehit ve gazilere desteği, engelli memur sayısını, elektrikte kurulu gücü üç kat, doğalgazlı il sayısını, yenilenebilir enerjinin payını, savunma sanayi proje sayısını, savunma projelerinin bütçesini, savunma ve havacılık ihracatını, öğrenci başına düşen öğretmen sayısını arttırdık.
Yaparsa, yaparsa yine biz yapacağız inşallah. Yeter ki on dört Mayıs'ta sandıkları patlatalım.
Hava kirliliğini, Karbon salınımını, çöp sorununu, trafik kazalarını, kamu borcunu, enerjide dışa bağımlılığı, savunma sanayinde dışa bağımlılığı, ekonomide dışa bağımlılığı, işsizliği, yargılama sürelerini, suç oranlarını azalttık. Katsayı zulmünü, başörtüsü yasaklarını, üniversite harçlarını, FETÖ'yü, P K K'yı, DAEŞ'i, tarihi eser kaçakçılığını, I M F borcunu, enerji kesintilerini, adaletsizliği, kimsesizliği, istikrarsızlığı bitirdik. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır.
Allah'ıma hamdolsun bu eserleri inşa ve ihya etme fırsatını bizlere verdi.